Dalâlet ne demek? Gizlemek, kaybolmak, sapmak, unutmak ve doğru yolu bulamamak gibi anlamlara gelen dalâlet kelimesi, din literatüründe hidayetin zıttı olup, bilerek veya bilmeyerek doğru yoldan sapmak demektir. Allah'a, peygamberlere, meleklere, kitaplara ve ahiret gününe inanmamak, Allah'a şirk koşmak, insanlara zulmetmek gibi davranışlar sapma olarak ifade edilmiştir. Saptırma ise kişinin kendi kendisini saptırması ve Allah'ın kullarını saptırması olmak üzere iki şekilde vasıflandırılmıştır. Allah'ın insanları saptırması durumu, keyfi biçimde hidayete ve dalalete sevk ettiği anlamında değil, insanların fiillerini onların iradeleri doğrultusunda yaratması olarak anlaşılmalıdır. İnsan sürekli şerle meşgul olursa Allah'ın hidayetine mazhar olma liyakatini kaybeder ve Allah günahlardan dolayı cezalandırmak için dalalete atar.